Hatay'da yaşayan ve depremde oğlu, gelini ve torunları vefat eden acılı anne Senem Şaklar'ın zihinsel engelli kızı Necla on iki gün önce sırra kadem basarak ortadan kayboldu. Depremde yuvası yıkılan ve üzüntüyle yaşayan anne Şaklar, evden ayrılan ve günlerdir geri gelmeyen kızından gelecek umutlu haberi bekliyor. Kırıkhan ilçesi Karataş mahallesinde yaşayan Senem Şaklar, oğlu Ümit'i, gelini Gönüllü ve torunları Kerim ile Hüseyin Arif'i depremde kaybetti. Depremde büyük acılar yaşayan Şaklar, yüzde yetmiş zihinsel engelli olan kızı Necla Şaklar ile birlikte hayata tutunmaya çalışıyor. Depremden sonra evi yıkılan ve konteynerde kalan Şaklar'ın kızı Necla otuz Haziran tarihinde evden ayrılarak sırra kadem bastı. Eve bir daha geri dönmeyen Necla'dan haber alamayan Şaklar ailesi zihinsel engelli kızlarından gelecek umutlu haberi bekliyor.
Depremde aynen e, telefona sarıldık, çocuğu aradık. Ses çıkmadı. Oğlum gitti, kardeşini aradı bulamadı. Beyim gitti, Devli Köyü'nün buldular. Ölüsünü buldular.
Depremde kimleri kaybettin?
Ümit Şaklar, Gönül Şaklar, Kerim Şaklar, Hüseyin Arif Şaklar.
Bunlar neyin oluyordu senin?
Biri, biri oğlum, ikisi torunum, biri gelinim. Hepsi gitti. Aynı çıktığı biçimde de gömüldü.
Kim lan? Ümidi yeni geç.
Aa, Ümit. Ha, Ümit bu. Şu da torunum. Bu da gelinim. Kızım işte de yapacak bir şey yok dedi. Özürlü. Benden özürlü. Devamlı öyle.
Peki kızın ne kadar sürede kayıp?
İşte pazartesi on beş gün olacak. İşte orada duyduk. Bilmem yalanlar mı sahler mi orada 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 görükmüş dediler.
İsmini söyle, ismini. Durulduğu yeri söylese.
Necla Şaklar.
Ceyhanlı'da gözü görüşüyordu.
Ee, dedik işte Rahane'de çadırların yanında dedik. Siz mi dediniz?
Sizi hiç aradı mı?
He? Yok, yok.
Sizi hiç aradı mı?
Ya etsinler, getirsinler kuzumu. İmliyete bildirin. Her tarafı da ben emniyete haber verdim.
Necla nasıl birisiydi?
İşte kafa hükmettiğine gidiyor. Söz dinlemiyor.
Anladım teyzem. Depremden sonra e, depremde oğlun ve gelinini kaybettin, torunlarını kaybettin. Bir de kızın da kayıp.
Evet. Ne bileyim ben, Allah beni böyle mi imtihan ediyor ben anlamadım.
Buradan Necla'ya ne söylemek istersin?
Bulu, bulun jandarmaya polise teslim edin, getirirler onlar. Dönsün eve gelsin. Dönsün eve gelsin, kimseye kanmasın. Onlar gelip geçici yalan söylüyorlar.